Evet arkadaşlar, ikinci bölümü.
Öldüm.
Allah. Tamam, küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Hayır. Öldüm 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 öldüm.
Sinirden inşallah küfür etmem bir an, ağzımdan kaçmaz.
Tam altı tanesi bende, dört tane almanız lazım onlardan.
Sakinleş kan, sakinleş kan. Şurada bir tane taret var. Burada Begüm, bak göstereyim sana.
Hayır öleceğim öleceğim. Kan öleceğim diyorum sana. Niye gelmiyorsun yanıma?
Geliyorum ya, Allah Allah.
Aa, öldük işte şimdi.
Ben bir daha buna girmem harbi ya. Gıcık oldum ben, top savaşına girek.
Savaş topunu ben sevmiyorum ki.
Bu ne ya, gide bir yeniliyoruz. Kupa mı eksilmemiz gerek?
Sıcak bölgeye gidiyorum.
Ne?
Sıcak bölgeye girelim.
Tamam.
Arkadaşlar sıcak bölgeye gireceğiz şimdi.
Tam sıcak bölgede ben neyim? Şey.
Ben ben de pembe. Ama hep bunlarla giriyorum. Başka bir şey yok. Hmm, arkadaşlar ben Nita alacağım. Aslında arkadaşlar benim iki tane aksesuar var. Nita'nın aksesuarları dolu ama yıldız gücü yok. Yıldız gücü de olsa keşke ama yok. Arkadaşlar bu arada biz daha yeni giriyoruz sıcak bölgeye. Ben girdiğimden beri hiç girmedim. Ama dostluk maçlarında hep giriyorum ben. Şu El Primo'yu öldürün.
Arkadaşlar üçüncü bölümümüzde Ecrin, yani Begüm'le benim yaptığımız bölümlere gireceğiz.
Öldürün şunu.
Kendimiz bölüm yapacağız, oynayacağız. Değil mi Begüm?
Bu arada ben şeyimi kalkan etmedim. Kalkan, kalkan aksesuarı da var ama arkadaşlar ben şey yaptım.
Hadi burada kalalım.
Patileri daha hızlı vuruyor. Ben öldüm bu arada, siz kollayın. Şu anda çok iyi gidiyoruz biz.
Aynen, onlar on iki, biz altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş.
Ben sıcak bölgeyi sevdim ha.
Şu an yetmiş civarı aynen.
El Primo burada duruyor.
Şu an seksen civarındayız. Yani civarı dediğimiz seksen altı, seksen falan gibi şeyler. Yani birliklerde hmm,
Ben yine öldüm bu arada. Hayır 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 hayır. Biz yeniyoruz şu an. Yeniyoruz. Ve
Yeneriz yeneriz.
Yendik. Yendik arkadaşlar. Ve ben.
Yeah.
Arkadaşlar neden ben? Çünkü e, ben hem şeyimi attım. Baştan oynayalım. Yani.
Tekrar yapmayalım. Bana görev gerek.
Tamam, bu görevi değil mi sen de senin yok mu görevin burada?
Aa, çünkü ben de ondan yok.
Ama <laughs> İş yerin şeyim işte.
Ay, tamam ama bunu da iki saat harcıyoruz.
Oy, search mü? Çabuk koşun ortaya.
Search'leri mi var?
Evet.
Allah.
Begüm sen benim kulüpte misin?
Hayır.
Hayır.
E değilsen niye sen bende varsın? Ben kulüpten çıktım.
Tamam ama arkadaşlık isteği var. Kulüp, kulüpte değil. Arkadaşlık isteği. Ya çok kötü gidiyoruz.
Ya bizi de bekleseydin beraber giderdik ya.
Abi search sıkıntı. Search.
Evet, yoksa biz şimdiye kazanmıştık belki.
Aynen çok kötü kaldık.
Yok, Surge, Surge yüzünden biz bence kazanamayacağız da Brock o kadar iyi oynuyor ki arkadaş.
Söyleyeyim iyiyiz. Şu an onlardan iyiyiz. Search'ü ikide bir ben yok ediyorum. Lan Brock ağlıyor. Brock ağlama ağlama, moralin düzelsin.
Evet. Moralin düzelsin.
Sinirlendi.
Aa, vurun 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 vurun.
Aa!
Hayır, seksen iki oldu.
Hura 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 hura. Geber lan Nita. Nita bir sikerim.
Geldim geldim geldim.
Tövbe estağfurullah.
Tamam tamam tamam, şu an iyiyiz.
Yasin yine yanımızda. Tomar yedi yüz otuz yedi yani elli üç.
<laughs> Ve yes.
Yeah. Abi bu ne?
Arkadaşlar şu an o kadar iyi gidiyoruz ki.
Yasin ne zaman peşimi bırakacaksın?
Evet.
Nasıl geliyor bir de benimle ya?
Aynen.
Bakın arkadaşlar burada da yok.
Bence sıcakları
Nasıl bizim takımdan oluyor? Yasin benim arkadaşım.
Gieverens'i çağırıyorum.
Hadi. Hey, hey, hey.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Du, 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 du,
Arkadaşlar bu arada Güveren arkadaşım bizim şeyden, sınıftan
Hey, hey, hey.
Eymen diye bir arkadaşım. Ama girmek istemiyor şu an herhalde. Girmiyor o zaman. Arkadaşlar şu anda biz sıcak bölgede o kadar iyi gidiyoruz ki.
Dur karakter değiştirelim biraz.
Ben karakterde...
El Primo.
Hadi bakalım ben giriş yapıyorum.
El Primo'nun eski hali çok güzeldi be.
Evet ya.
Değil mi?
Eski hali daha güzeldi.
Hatırlayamıyorum bile nasıl olduğunu.
Daha şey yağlı gözüküyordu.
Daha güzeldi aynen. Bu e, şey gibi çizgi film karakteri gibi olmuş.
Evet. O kadar kötü olmuş ki.
Çok kötü.
Ay direkt öldüler bunlar.
<laughs> Bir tane bile kalmadı.
Evet. Ben şunu şöyle bırakıyorum.
Yok ben alırım ya, sen orada kal dedim. Ben alırım şimdi. Bir, iki, dört.
Bu arada.
<laughs> Abi Peri ölme.
Ben geldim zaten.
Ya ölse ne olacak ki Peri? Çok güzeliz. Şu an doksandayız. Yani buraya girseler bile ömür boyu yani beraber kalsak bile öldürmesek bile şu an biz burada kazanırdık değil mi?
Aynen.
Yine.
Arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyoruz ya. En başta kazanamayacağız.
Hep kazanamayacağız diyoruz. Çıldırıyoruz.
Hadi ben baş...
Hadi iyisin battı.
Kim iyisin?
Boş ver lan.
Arkadaşlar bu arada şey e, siz de böyle görevler yaparak şey çıkartabilirsiniz. Çok kolay çıkıyor. O kadar kolay çıkıyor ki ve öldüm ben.
Tabii şans, oyunda şans diye bir şey yok ama şansınız varsa.
Arkadaşlar ben de yüz kupada Mortis, yüz elli, iki yüz elli yine kupada da şey
Eski Brock'la gelmiş.
Rocket Rock muydu neydi? Carl hayır. Arkadaşlar bu turu yenebileceğiz mi bilmiyorum.
Bence yenemeyiz. Yenemeyiz deyince nazar değiyor. Hep yeniyoruz.
O yüzden yenemeyeceğiz diyorum. Bak nazar değdi, hepsini öldürdük, nazar değdi.
Tamam ben buradayım, ben buradayım. Ben buradayım. Hayır, hayır kan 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 kan. Kan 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 ne ya?
Aç kalkan mıyım? İkidir kan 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 kan.
Hayır.
Yani ben kan mıyım?
Hayır ben de girdim.
Kan. Beni vampir girip içsin mi? Vampirler gelin içip içsin.
Geliyorum. Geldim.
Bilmiyorum, yeneceğiz gibime geldi.
Birden bana da geldi ama bence yenemeyeceğiz.
Bence yeneceğiz. Ya Begüm Begüm gidin gidin gidin. Çabuk gidin. Ya Leo hiçbir şey yapmıyor.
Evet. Aa gitti.
Of.
Arkadaşlar ilk defa sıcak bölgede yenildik. Kaç kupa geçti?
Sıfır.
Arkadaşlar bu arada yenilince kupa kaybediyorsunuz.
O yüzden yenilmek de o yüzden istemiyoruz. Sinirleniyoruz.
Arkadaşlar ben Koaka arkadaşımı çağırıyorum.
İnşallah şimdi girecek.
Koaka mı bu arkadaş?
He.
Ve girmiyor.
Ha girdi.
Girdim. Şimdi arkadaşlar hemen giriş yapıyoruz. Tabii Koa ve arkadaşım girerse etkinliklere bakıyorum ama değiştirmeyeceğiz. Kusura bakma. Aa çıktı zaten. O zaman bay bay diyoruz ve başlıyoruz maçımıza.
Kırdın lan tableti. Sallama.
O Bibi. Arkadaşlar böyle dan dan ses geliyorsa ben tabletimi şarj. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Arkadaşlar videoyu kapatmam gerek. Görüşürüz. Üçüncü videoda.